Alparslan Büyük Selçuklu 3. Bölüm fragman Analiz. Akça Hatun Atabey'in kızı olduğunu, küçükken kaçırıldığını öğrenince bu sır onu kötü olmasından biraz da olsa alıkoymaya başlayacak. Akça Hatun'un kötü olduğunu bilen Alparslan'ın kız kardeşi ise onun oyununu ortaya çıkarmaya çabalasa da kendisini bir türlü inandıramamaktadır. Romen Diyojen ise Tekfur'un kolyesini ölen köylülerin üzerine bırakarak aralarında düşmanlık çıkmasını, önündeki engelleri Alparslan'ın sayesinde aşarak başa geçmeyi planlamaktadır. Bir yandan ise kardeşinin kocası ile hain olarak Selçuklu'yu yıkma peşindedir. Ama şimdilik bundan kimsenin haberi yoktur. Türkmenlerin intikamını almak için hesap sormaya giden Alparslan bu hain saldırıyı onların yaptığını bilmektedir.